Merhaba arkadaşlar, ben Sıradan İnsan Sılo Doğan. Bugün yeni jenerasyon ya da özellikle bu bazı şeylerden yoksun, mahrum yaşamış insanların hevesleri ya da yönlendirildikleri, pardon <laughs> söyleyemedim, e, yönlendirildikleri istikamet doğrultusundaki konuları ele alacağım. Yani savaş ve bilgisayar oyunları üzerine. Gerçek hayat, yani gerçek bir savaş veya gerçek bir hayat sizin masa başında bilgisayarda oynadığınız bir oyuna benzemez. Bir şeye benzemez. Çünkü gerçek bir savaşın içerisinde mutlak suratta, yani sonuçta kötüdür savaşlar. Her ne şekil olursa olsun kötüdür. Sonuçta birilerini öldürmeye gidiyorsun ve öldürmeye giderken de kendine ölebiliyorsun. Yaralanabiliyorsun, birine eziyet çektiriyorsun ya da kendin şey yapabiliyorsun. En azından sonuç itibariyle empati kurarsan bu şeylerde çok gerçekten sıra dışıdır, kabullenilecek şeyler değildir. Ama bugün günümüzde bazı jenerasyonlara bakıyorum ki özellikle mesela yer yer ben kendimle denk geldim. Şu algı vardır işte, ya ben bilgisayarda oyun oynuyor. Hani gerçek savaşta o şekilde sanıyor ve ki o da bazen yer yer bazı katliamlara da Avrupa'da veya bazı yerlerde de denk geliyorsunuz. Orta Doğu'da da oluyor. Çok oluyor ama medya pek yansımıyor. Yani adam kendini o hayale kaptırıp gidip caddede rastgele insanlar öldürebiliyor. Silah alıyor, insanlar öldürebiliyor. Ama bu normal bir çatışma veya normal bir savaşa gittiğin zaman işte bu o şey öyle senin zannettiğin gibi değildir. Belki bilgisayar ortamında zaman zaman kulak o seslere falan şeylere alışıyor. Ama gerçek bir çatışma veya bir savaş alanında bir kere o silahın sesleri bile ürkütücüdür. Yani ilk başlarda bunu yaşamayan bir insan için ki ben şey bölgesinden geliyorum. Yer yer işte 90'larda çatışmaların olduğu bir bölgeden geliyorum. Bu silah sesleri özellikle dağlık kesimlerde bu yankılar da yapıyor ki ilk başlarda gerçekten ürkeliyorsun ama belli bir süreden sonra alıştığın zaman bu sana normal geliyor. Ama bugün bilgisayar başında oynadığınız oyunlar sizin gerçek hayattaki şeyinizle aynı değildir. Gerçek savaş gerçekten kötüdür. Çünkü işin ucunda vurulman var, işin ucunda yaralanman var, işin ucunda o bölgeden saatlerce kalma ihtimalin vardır. Çünkü sen içeride otururken yemeğin hazır, içeri sıcaktır. Düşün, kışın bir şeye gidiyorsun, bir çatışmaya giriyorsun veya bir savaşa giriyorsun. Kar var, şey var. Sen o bölgede mağdur kalıyorsun. Destek gelme imkanın yok. Saatlerce orada o soğukta o mevzu içerisinde kalmak zorundasın. Hareket edemiyorsun. Çünkü sen hareket ettiğin anda Son sana gelecek kurşun artık senin son saniyede hatırlamandır. Ama bilgisayar oyununda öyle değil. Bilgisayar oyununda yenildiği zaman ne yapıyor? Adam tekrar başa alıyor. Ama gerçek savaşta işte tekrar başa alamıyorsun. Başa dönüş yoktur. Ya orada ya yaralanırsın ki bunun bir ağır bedel, uzun süre eziyetini çekme vardır. Ya da işte son hatırladığın şey o olur. Bunu insanlar seçemediği için ya da karşıdaki de insana empati şeyini kuramadığı için de yer yer bazen kendini o alanlara kaptırıyor ve o şeylere yönlendirip gidiyor. Diyor ki işte ben gerçek savaşta da şey yaparım ama oysa ki gerçek şey gerçekten çok kötüdür, çok ürkütücüdür. Yani öyle basit o bilgisayar başında kendini o şeylere kaptırmış insanları sen öyle bölgelere götürsen, toplayıp belli bir kesimi o bölgelere götürsen çoğunluğu zaten o silah seslerinin ve bomba veya şeylerin ilk ürkertisinde bayılma geçirir ya da yani bir çatışma ortamına götür işte, götürdü ki atıyorum Orta Doğu'da işte savaşın olduğu bir bölgeye dedik biz bilgisayarda işte bu gönüllüler işte birkaç kişiyi götürüp orada şey yapacağız. Yani başında bir tanesi vurulduğu zaman üç tanesi geride baygınlık geçirir. Yani bırak o çatışmayı devam etmesini, orada bayılıp kalırsınız. Siz o şeyler öyle basit sanmayın. Bu işin içerisinde esir düşmek var işte ne bileyim. Yani var oğlu var. Sen öyle masa başında oturup da klavyede ya da benim şu an anlattığım gibi basittir. Ama gerçek hayat öyle değildir. Gerçek savaş hiçbir zaman sizin masa başınızda oturup da öyle kendinizi o şeylere kaptırdığınız gibi bir şey değildir. Sonuç itibariyle nereye bakarsanız bakın, hangi açıdan bakarsanız bakın, savaş her zaman kötüdür. Her zaman su, yani birileri için empatiden yoksa kaldığın için eğer belki ganimet alıyorsun, bir şeyler alıyorsun, bir şeyler kazanıyorsun ama karşı tarafta birilerini mağdur ediyorsun, birilerinin hakkına, hukukuna giriyorsun, birilerinin yerinden, yurdundan ediyorsun. Gerçek oyunlarda olsun, gerek oyunlarda olsun, gerekse gerçek savaşta özellikle hiç özenmeyin. Bu tür şeylerde kendinizi uzak tutun. Bunlar pek sağlıklı anlayışlar değildir. Psikolojinizi bozuyor. Zaten psikolojisi biraz bozuk olan insanlar bu şeylere yöneliyor. Yoksa normal bir şey zamanını geçirirsin. Bunlarla ilgilenemezsin. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hepinize teşekkür ediyorum.